Merhaba sevgili dostlar, sevgili izleyiciler. Yeni Yorum YouTube kanalına hoş geldiniz. Peyu Peyam programındayız. Konumuz gönül dostu sevgili abimiz Fehmi abi, Fehmi Acat, e, yazar, Kürt düşünür. E, Fehmi Hocam hoş geldiniz. İyisiniz umarım.
Hoş bulduk. Teşekkür ediyorum programımıza davet ettiğiniz için. E, hayırlı olsun. Bu arada zannediyorsam yeni başladığınız bir program. E, umarım izlediğiniz e, kitleye ulaşırsınız kısa zaman içinde.
Umarım inşallah. Umarım. E, Fehmi abi hemen başlayalım. Bu biraz e, muhabbet şeklinde olsun. Yani böyle hani soru cevap şeklinde değil de birbirimizle konuşarak e, şey olsun abi. E, Fehmi abi, Fehmi Acat kimdir? Biraz hayat hikayenizi kısaca anlatır mısınız?
E, Fehmi Acat Mardinli bir Kürt çocuğu. E, babam memur olduğundan dolayı e, sürekli bir şekilde gezen, farklı illerde, farklı bölgelerde yaşayan, e, yaşayarak büyüyen, farklı insanlar ve kültürler tanıyarak e, büyüyen e, birisiyim. Liseyi, e, ilkokulu Kayseri'de bitirdim. E, Kayseri'de okudum. Üç yıl orada kaldım. E, sonra ortaokul ve liseyi Diyarbakır İmam Hatip Lisesi'nde, tam böyle Diyarbakır'ın en sıcak olduğu dönemlerde seksen sekiz doksan dört arası. E, sonrasında üniversiteyi Niğde Üniversitesi. O arada Şırnak'ta yaşadım bir yıl. E, ondan sonra Niğde Üniversitesi. E, sonrasında da ülkenin değişik yerlerinde öğretmenlik yaparak e, bugünlere geldim. E, en son Erzurum'da öğretmen idim. E, oradan tayinim Eskişehir'e çıkacak idi ki e, yolda darbe oldu. Darbe benzeri böyle bir tuzak e, oldu. Bir tuzak kurulmuştu. O tuzağa takıldık. yirmi ay falan tutuklu kaldım. Hayatımın en değerli yılları, en değerli günleri, en değerli ayları onlar idi. E, sonrasında hani ülkede böyle siyasi bir baskı var. Tabii kararlar hep siyasi. E, bu değişir diye biraz bekledim. Fakat baktım ki olmuyor. Sonrasında tekrar e, operasyonlar falan olunca benimle alakalı ben de yurt dışına çıkmayı kendi adıma ve vereceğim mücadele adına uygun buldum ve yurt dışına çıktım. Şimdi İsviçre'de yaşıyorum. Ee, İsviçre'de e, nerede bir baskı ve şiddet ortamında kalmış, nerede bir problem yaşayan bir insan varsa onların hepsine ses olmaya çalışıyorum.
Yüreğinize sağlık. Yüreğinize sağlık. Fehmi Acat e, yazar. Bunu biliyoruz. Fehmi Acat ne yazıyor? Kimlere hitap etmeye çalışıyor? Nedir derdi abi?
Evet. Ben kimseye hitap etme gibi özel bir kaygı gütmüyorum.
Kitaplar.
Ben kendimi kendime hitap etme ve kendi ruh dünyamı inşa etme gayreti içindeyim. Yazarlık benim için sonradan başladığım bir alan. Zannediyorum iki bin on dört yılındaydı. Böyle bir platform kurmuştuk arkadaşlarla. Bu platformlarda kimler yazsın falan diye düşünürken E, yani biz niye yazmıyoruz? Çünkü genel itibariyle hepimiz öğretmen idik e, o dönemde. E, biz de yazalım diye düşündük ve kendimiz e, yazmaya başladık. Hatta ilk yazım şöyleydi. Düşün, yazıyorum o halde varım başlığıyla o toplantı esnasında yazdım zaten. E, bir denemeydi. O denemeleri haftalık yazmaya devam ettim. Ben sonrasında haftada iki tane oldu. Sonrasında hatıra yazmaya başladım. Ee, bazı bence unutulmaması ve öğrenilmesi gereken hayatları e, not etmeye başladım. Onları yayınladım. Sonrasında e, spora merakım falan vardı. İki yıl e, civarında Galatasaray'ın e, maçlarını ve e, Türk milli takımının o dönem yaptığı maçları e, yorumladım. E, yani öyle bir yazın geçmişim var. E, yolculuk yapmayı seviyordum. E, yolculuk, sürekli de yolculuk yapan bir şeyim vardı. E, durumum vardı o dönemlerde, son dönemlerimde. E, ve bir gün arabada giderken neden yazmayayım diye düşündüm. Uzun bir bloknot aldım böyle ince ve uzun. E, arabada seyahat ederken böyle e, arkadaşlarla onlar konuşurlardı, ben yazardım. Kendi hayatımı anlatan, lise hayatımı anlatan bir roman yazdım, Havaalanına Kaçış. E, o roman Türkiye'de on beş Temmuz'dan altı ay yedi ay önce falan basıldı. E, fakat hani dağıtımı, satışı falan filan tabii darbe olunca e, o öyle bir tuzak gecesinde e, o da alt üst oldu ve çoğu şu an e, kayıp o kitapların. Fakat elimizde numune örnekleri var. Sadece onlar kaldı yani. Yazı hayatımda ama kimseyi <laughs> şey yapmak istemiyorum.
E, kaç...
Yani kimseye etkilemek, kimseye e, hoş görünmek veya kimsenin düşüncelerini değiştirmek gibi ideallerim yok yani. E, kendim olma gayreti diyeyim buna. Öyle devam ediyorum.
Güzel. E, kaç tane eseriniz oldu abi?
Benim şu an basılı olarak beş tane eserim var. Bunlardan bir tanesi Kürtçe. Ana dilim Kürtçe'de e, bastım. E, Gülnuhin Ters Lale kitabı. E, Ters Lale benim cezaevinde yazmış olduğum bir roman. E, Kürdistan bölgesinde yaşadığım yıllarda, e, çalıştığım yıllarda yaşamış olduğum bazı hadiseler üzerinde e, üzerinde e, yazmış olduğum bir der, bir roman yani. E, orada genç bir kızın hayatı üzerinden e, Kürdistan'daki problemlerin anlatıldığı, çözüm önerilerinin sunulduğu, e, muhafazakar bir insanın bakış açısıyla oralarda neler gittiğini anlatan güzel bir roman. Ben bunu e, o bölgede olduğundan dolayı, e, o hani Kürdistan'da yaşandığından dolayı öncelikle Kürtçe basmayı e, düşündüm. Ve bir arkadaşıma e, rica ettim. O tercüme etti sağ olsun. Kürtçe'ye tercüme etti. Evet, ben de bir Kürdüm ama maalesef Türkiye'nin o baskı rejiminde Kürtçe e, öğrenmek imkanından hep yoksun bırakıldım. E, Belki bu benim eksikliğim. E, daha önce öğrenebilirdim. Daha önce kendim bu eserleri verebilirdim ama öyle bir şeyim olmadı. Ama yurt dışına çıktıktan sonra böyle bir daha fazla o alana ilgi göstererekten e, bu konuya odaklandım. Ve o kitabı Kürtçe yayınladım. Sonra Türkçesini aynı kitabın Ters Lale olarak Hakkari Dağları'nda yetişen çok güzel bir bitkidir, çiçektir. Şemdinli Dağları'nda ben de bol bol topladım onlardan. Öyle bir e, Kürdistan gençlerinin hayatını anlatan e, genel itibariyle neden ters, hayatımız da ters, öyle bir aforizması da var kitabın içinde. Lalelerimiz bile ters doğuyor e, şeklinde. E, onunla birlikte işte beş kitap var. Fakat bazı e-book'larım var. İki tanesi bunların şiir kitabı. E, bir tanesi tekrar hatıra kitabı. Sekiz e, tane toplam kitap oluyor e-book'larla beraber. Bir de derleme katkı sunduğum bir kitap var.
E, Kürtçe yazmaya devam edeceksiniz galiba abi.
Yani Kürtçe, e, şimdi Almanca öğrenme gibi bir e, yine zorunluluk var entegrasyon adına biraz e, ve iş bulma adına, kendini buralarda e, bir yerlere taşıma adına. E, ama Almancayı biraz belli bir seviyeye çıkarttıktan sonra ilk yapacağım iş e, böyle iyi bir e, Kürtçe dil kursundan Kürtçe eğitimi almak olacak. Ana dilimi kırkımdan sonra, kırk beşimden sonra öğrenmiş olacağım yani. Tam anlamıyla.
Biz sizi takip eden birçok Kürt genci var. Ee, ve cemaatin içinde de birçok Kürt genci var. Bunlara tavsiyeleriniz nelerdir abi? Nasıl olmalı sizce?
Yani her milletten insana yapacağım tavsiyeleri onlar için de yapabilirim. Ee, yani kimse e, Cenab-ı Hakk'ın verdiği e, herhangi bir e, herhangi bir özelliği yadsıyamaz, küçümseyemez, işte efendim hor göremez, hakir göremez. Hangi milletten olursa olsun kendi hani doğup neşet ettiği topraklara, o kültüre sahip çıkmalarını öneriyorum. Dillerine özellikle sahip çıkmalarını öneriyorum. Dillerini öğrenmelerini öğreniyorum. Mümkün mertebe Kürtçe konuşmaları, Kürtçe konuşulabilecek ortamlarda veya Kürtçe konuşabileceği arkadaşların yanında mutlaka Kürtçe konuşmaları, farklı bir dilde iletişime geçmemeleri e, ni gerektiğini düşünüyorum. Ki bu onların hani çevresine, eş dost arkadaşlarına, çocuklarına da biraz örnek olsun. Ee, onun dışında kendi kültürlerine mutlak surette değer vermelerini, sahip çıkmalarını, öğrenmelerini ve bundan bunları çekinmeden ifade etmelerini. Çünkü Türkiye'deki o baskı ortamı o kadar şey ki yani e, insan hani e, kendi kimliğiyle kendisini ifade etmenin çok zor olduğu topraklar, o topraklar maalesef. Ama e, kesinlikle ve kesinlikle bundan bir çekince duymasınlar. Özellikle gençler. E, bunun ekstra bir gurur kaynağı olduğunu, bir e, ayrıca bir özellik olduğunu ve e, bu özelliğin e, daha fazla e, ön plana çıkması gerektiğine inanmalarını, inanmalarını ve o şekilde davranmalarını tavsiye edebilirim onlara.
Fehmi ACAT yeterince Kürt kaynaklarına ulaşabiliyor mu? Yani Kürt kaynaklarına istediğiniz şekilde ulaşabiliyor musunuz? Kolay mı oluyor, zor mu oluyor?
Kürtler çok farklı ülkelerde yaşayan, ortak bir alfabeleri olmayan bir millet durumundalar şu an. Tarihin önceki dönemlerinde bu değil yani alfabeleri var, dilleri var, Kürdi edebiyat çok ciddi eserler Kürdi edebiyatına kazandıran yazarları var. Ama hani Cumhuriyet döneminden sonra maalesef Kürtçe üzerindeki baskılardan dolayı çok fazla eser üretilememiş. Şu anda da belli bir seviyeye gelen Kürt edebiyatı, Kürt eserleri genel itibariyle temel eserler, temel kaynaklar, ana kaynaklar üzerinde yoğunlaşıyor. Mecburen, yani bu bir zorunluluk, akademik çalışmalar genel itibariyle kitaplaştırılıyor. Ama hani böyle bir şiir dalında, bir edebiyat dalında, bir roman dalında alanında çok fazla eser yok. Yani çok fazla eser yok derken hiç yok anlamında değil. Var. Az ama ön plana çıkmış, işte efendime söyleyeyim yüzlerce, binlerce kalem yok yani bu noktada. Tabii bu hani baskı ve tecrit politikasının bir sonucu maalesef. Yani keşke yirmi beş milyon Kürt Kürtçeyi çok iyi konuşabilse, çok iyi yazabilse ve çok daha güzel eserler sunabilselerdi. E, maalesef bu imkandan yoksun bırakıldılar. Şu an çok fazla eser e, yok. Yani hani insan böyle akşam çay içerken çayın yanında hani iki, bir iki tane hikaye okuyayım, üç beş tane böyle bir şey yapayım şeklinde düşündüğü zaman e, çok fazla eser bulamıyor yani. E, ama umarım sayıları hızlı artar çünkü ciddi bir e, bilinçlenme var bu konuda. E, Kürtçe öğrenen çok yoğun bir e, akademik seviyesi yüksek insan var ve bu insanlar Kürtçe eserler vermeye başladılar. E, umarım e, yakın zamanda çok fazla artar sayıları ve bizler çok hızlı daha ulaşabiliriz bu eserlere ve sürekli bir şekilde okur, istifade ederiz insanlardan. E, şu an e, bulunduğum ortamda ulaşma imkanım çok zayıf ancak e-book olarak e, alabiliyorum.
Umarım.
E, İsviçre'deyim. E, İsviçre'deki hani kitapçılarda falan tabii bu noktada biraz zayıf yani gelmiyor, gelemiyor. Pazarlama vesaire de çok iyi değil yani.
Fehmi abi bir ara böyle başka bir ortamda e, yine muhabbet arası du- e, duymuştum sizden. E, üniversitede e, Kürtçe ile ilgili bir e, yazınız vardı, e, çalışmanız vardı. Onu bir arkadaşa yazdırmaya çalışmıştınız. Hem de çok e, sevdiğiniz bir arkadaşın bir tepkisiyle karşılaşmıştınız.
Her ortamda hayatımın, e, evet anlatayım. Bulunduğum her ortamda hayatımın her döneminde yani Kürt olduğumu mutlak surette e, şeye çıkarttım yani e, ön plana çıkarttım. Yani mesela Niğde Üniversitesi'ni kazandım ben doksan beş yılında e, sınıf öğretmenliği bölümü. O dönemdeki sınıf arkadaşlarım da var. Mesela ben nerelisin? Hani ilk tanışmalarda falan genelde ben elhamdülillah Mardinliyim derdim. Yani öyle bir e, kendimi böyle şey yapma ihtiyacı hissetmezdim yani. Çünkü e, baskı altına girme ihtiyacı hissetmezdim. E, sosyoloji öde, hocamız o dönemde bir ödev vermişti. E, ve kendi kültürünüze ait bir şeyler yazın memleketinizden. Bu düğün adeti olur, bu işte efendim farklı bir şey olur. E, bunu yazın e, demişti. Ben de Memuzin Destanı'nı yazmıştım, e, ver, vermek istemiştim. Çünkü o dönemde hatırlıyorum Zaman Gazetesi'nde muhtemelen Sadık Yalçınlar'dı. E, ikinci sayfada iki gün üst üste Memuzin Destanı'nı yayınlamıştı. Ben de oradan kopyaladım. Tabii o dönem print imkanı da yoktu. El yazısıyla yazıyorduk. Güzel yazan bir arkadaş vardı Kayserili. Serkan işletmede okuyordu herhalde, yanlış hatırlamıyorsam. Ee, ona yazar mısın dedim. Yazarım dedi. Yaz, bir ara ya hocam dedi bunun içinde çok böyle Kürtçe beyitler var falan dedi böyle. Memuzin biliyorsunuz Kürt dilinin temel e, eserlerinden bir tanesi. E, ne olmuş falan dedim. Ya ne bileyim böyle kendimi garip hissediyorum dedi. Yani böyle bir bana sanki böyle şey geliyor falan. Ya dedim niye kardeşim dedim yani niye böyle görüyorsun dedim. Bak İngilizlerle yıllardır savaşıyorsunuz. İngilizlerin bu ülkeye yapmadıkları kalmadı. İşte Birinci Dünya Savaşı belli, ikincisi belli, belli, şu belli, bu belli. Zulmetmişler yani bir sürü. Hiç olmadık yere. Ama İngilizce öğrenmek için yırtınıyorsun dedim. Yani e, hatta yüksek not alabilmek için gecelerini feda ediyorsun falan. Halbuki Kürtler ne zaman bir zorluk olsa, yani ekonomik kriz olsa Kürtler sizinle birlikte göğüslemişler, savaş olsa Kürtler birlikte göğüslemişler, ne bileyim yani birçok ortak noktamız var. Neden Kürtçe yazmak sana dokunuyor falan. Biraz düşündükten sonra aa hocam vallahi gerçekten haklısın dedi. Ya bundan sonra özellikle Kürtçe yazacağım dedi yani. Gerçekten haklısın dedi. Ee, insanlara böyle bazı şeyler makul anlatılınca e, kabul ediyor yani onlar da, ama Türkiye toplumu maalesef e, yani Türkiye rejimi faşist bir rejim yani. E, tek toplum, tek devlet, tek millet e, kavramından dolayı hafif bir çıkıntılık yapan insanı almışlar, budamışlar. Çıkıntılık yapan insan olmasa bile e, çıkıntıymış gibi gösterip tekrar budamışlar. Çünkü faşizme her zaman düşmanlar lazım. Düşman yoksa faşizm kendisine düşman üretir ve o düşmanı yok ederek kendi sistemini ayakta tutmaya çalışır. Ve maalesef Türkiye'de hep öyle olmuş yani. E, Kürtler, Aleviler ve birçok e, insan, e, birçok siyasi fikir, birçok işte efendime söyleyeyim e, e, felsefi fikir maalesef Türkiye'de e, yok edilmeye uğraşı içine girmiş, yok edilmiş e, ve o, o düşüncede olan insanlar hapsedilmişler, yıllarca hapisler yatmışlar, özgürlüklerinden uzak tutulmuşlar, öldürülmüşler. Büyük katliamlar yapmış e, bir devlet kendi rejimini ayakta tutabilme adına. E, dolayısıyla bundan
Türkiye, şöyle söyleyebilir miyim Fehmi abi? Türkiye Cumhuriyeti aslında bir terör üretim merkezi haline gelmiş. Yani bir şekilde
evet, terör merkezi haline gelmiş. Ben biraz da şöyle diyorum, T C'yi açıklarken Tuzaklar Cumhuriyeti olarak e, ifade ediyorum. Çünkü e, bir Menemen hadisesinde olsun, diğer hadiselerde olsun hep bir tuzak var yani.
çok güzel, uzaklar.
Şeyh Said hadisesinde olsun, yani ortada bir şey yok. E, yani e, Şeyh'in yaptığı bir eylem yok, bir fiil yok, fiilen bir karşı gelme yok falan filan. Aa siz şunu yapıyorsunuz falan deyip bir tokat atmış. E, tokat atan e, kendisini savunmaya geçtiği an o sen kendini mi savunuyorsun? Çünkü öyle bir yapı var ki e, gırtlağınızı sıkıyor ve nefes almanıza müsaade etmiyor. Nefes alınca nefes aldığınız bütün kanalları tıkamaya çalışıyor. Elini tutmaya çalışıyorsunuz, boğazınızı sıkan eli. E, bu defa elini tuttuğunuz için yine siz suçlu oluyorsunuz. Terörist oluyorsunuz, şu oluyorsunuz, başka bir şey oluyorsunuz. Maalesef böyle bir rejim var yani. E, Aleviler için de bu oldu. Yani Maraş'ta görüldü. E, insanların e, hamile kadınları bıçakladılar, karınlarına süngüler sapladılar falan. Sonra suçlu kim? Suçlu gene Aleviler yani. Ölen onlar, suçlu onlar. Ölen Kürtler, suçlu Kürtler. Ölen işte şunlar, suçlu hep onlar yani. Şimdi başka bir soykırım yapılıyor. Ee, diğer insanlarla birlikte mesela e, cemaate de soykırım yapılıyor. Suçlu kim? Gene cemaat yani. Hiç hep cemaatin suçları konuşuyor. Ya şunu yapmasa, bunu etmese falan. Hayır, hiçbir şey yapmasaydı gene bunlar olacaktı. Yani bu devlet çünkü dediğim gibi faşist rejim tuzak kurar. Düşman üretir, düşman üretir. Sonra o ürettiği düşmanı yok ederek, yani önce büyütür, sonra onu yok ederek rejimini ayakta tutmaya çalışır. Maalesef o noktada bir tuzaklar cumhuriyeti e, adlandırılabilir. Ama günümüzdeki yapısını da şöyle, tabii sizin dediğiniz gibi ben de öyle adlandırıyorum. E, e, bir terör örgütü tarafından ele geçirilmiş, kuşatılmış ve tamamen o terör örgütü tarafından idare edilen bir devlet var şu an. Çünkü terör kavramının içine giren bütün fiilleri yapıyor. Adam kaçırma, özgürlüklerden yoksun tutma, işte efendime söyleyeyim insanları öldürme, hukuksuz bir şekilde başkalarının topraklarına saldırma, orada insanları öldürme, katletme, katliamlar için bunların hepsini e, bir fiil
Mübah görüyor. Kendine göre mübah görüyor, helal görüyor, caiz görüyor.
Hı. Kendi sisteminin devamı için. Evet. Yani Müslümanlara bakan yönüyle helal görüyor. Müslüman olmayıp o ideolojiyi savunan insanlar o kendilerine göre e, biraz daha rejim, hani Atatürkçü rejim mi diyeyim, T C rejimini mi benimsemiş insanlar için farklı bir söylemle bunu legalleştiriyor. Ama Müslümanlara bakan yönüyle, e, muhafazakar kitleye bakan yönüyle helal ve caiz olarak e, ifade ediyor bunları. Yani insan öldürmeye giderken fetih okutuyor mesela yani.
<laughs> Evet, aynen öyle. Ee, ve insanlar ölmeden daha e, seleler okunmaya başladı. Depremzedeler gibi insanları. İnanılmaz bir şey gerçekten. Abi sizin bir gönül insanı olduğunuzu görüyoruz Twitter'larda ve diğer arenalarda. Ee, nerede bir yangın olursa kovanızı doldurup koşuyorsunuz. Ee, gerçekten yüreğinize sağlık. Ee, sonra bu son dönemde de Strasbourg'da gördük sizi. Oradaki atmosferi kısaca bize anlatabilir misiniz? Neydi? Ne durum?
Evet.
İnsanlar ne oluyordu?
Dünya Mülteciler Günü yirmi Haziran'da bir eylem yapılacağı ifade edildi. Orada e, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne bir başvuru yapılacağı söylendi. E, sosyal medyadan gördük bunları, e, ilan edildi. Ben de orada bizzat olmak istedim. E, ve e, sadece kendimle değil ailemle birlikte e, olmak istedim. E, çocukları okula göndermedim o gün. E, Kızım ve oğlumla beraber geldik. Diğer oğlumun hastane termini olduğundan dolayı onu e, bıraktık. E, eşimin kursu vardı. Kursa göndermedim. Yine netice itibariyle e, burada farklı bir eylem var. Buraya gitmemiz gerekir diye. Yine kendi aracımla e, kendim e, gittim. Ailece gittik. Hatta bir komşunun eşi de e, gelmek istedi. Onu da götürdük yani. Kendimizde yer vardı. Orada tabii ya insanlar dertleri var ve bu dertlerini taşıracak, duyuracak bir e, alan arıyorlar, bir yer arıyorlar. E, bu dertlere derman olacak sebepler planda insanlar arıyorlar. Bunlardan bir tanesi AHİM, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi, Avrupa Konseyi. Bunlar yani bunlar isterlerse çözebilirler zannediyoruz. Öyle düşünüyoruz. Öyle düşündüğümüz için oraya gidiyoruz. Yani başka bir yer çözebilecekse oraya da gideriz yani. Yeter ki çözülsün. Dolayısıyla oraya ben de öyle gitmek istedim. E, kortejin içinde yürürken e, sarı tişörtlerimizle e, bir fotoğraf dikkatimizi çekti. E, önümüzdeki arkadaş taşıyordu. Bir anne, bir e, baba ve çocukları kucağında. Bunların tutuklu olduğu ifade ediliyordu. Zaten sosyal medyada ve değişik platformlarda da o fotoğrafı e, çok görmüştük yani. Ama orada görünce farklı bir duyguya kapıldık. E, ve gittim ben o arkadaşa dedim ki şeyleri değiştirelim, pankartlarımızı değiştirelim, bunu ver bize dedim. Hatıra olarak sakladık, hatta getirdik şimdi evimizde o pankart. Yani e, üçümüz de duygulandık yani. Hanım da ben de e, kızım da e, o fotoğrafa bakarak. Çünkü bebek orada tutuklu. Bebeklerin nasıl yaşadığını az çok sosyal medyada anlatmaya çalışıyorum ama Türkiye'de biliyorsunuz e, bebekleriyle tutuklanan e, kadınlara ayrı bir yatak vermiyorlar, yemek vermiyorlar. İşte efendime söyleyeyim e, sosyal ortamlardan tamamen emekleyecek yerleri yok yani. Çünkü biz halı seriyorduk, seccade olarak kullanalım diye üstümüze örtmemiz gereken halıları yere seriyorduk. Kendimizden hani fedakarlık yapıyorduk. Belki gece üşüyenler oluyordu falan ama e, orada namaz ona bile tahammül etmiyorlardı. Yani bebeğin emekleyeceği bir alan yok yani cezaevinde. Böyle bir e, ortamda kalıyor bebekler. Annesi babası genç insanlardı. E, ikisi de pırıl pırıl gençler. İki tane genç yani ilk çocukları ve tek çocukları maalesef e, yaklaşık iki yıldır falan tutuklu. Yani orada üzüldüm. Yani çok ciddi manada etkilendik, duygulandık ve o ortamın da atmosferiyle duygularımızın biraz boşalması hadisesi oldu. Gözyaşı falan döküldü. Ee, ama şunu söyledik kendimize, iyi ki buradayız dedik yani. Bugün bu yapılması gerekiyor ve bugün oradayız yani. Kim olursa olsun yani bu oradaki bir bebek, tutuklu bir bebek ve e, cemaat mensubu bir insan değil. Kim olursa olsun, hangi milletten, hangi ırktan, hangi dinden insan olursa olsun eğer baskıya, tecride ve hukuksuz bir tutukluluğa maruz kalsa kesinlikle ben gidip onların yanında olurum. Bugün ulaşabildiğim bir yerde Uygur Türkleriyle alakalı bir problem olsa ve eylem çağrısı gelse ben hiç kimsenin bana bir şey söylemesine gerek yok. Gider gelirim. Bir sosyalistin, bir komünistin veya herhangi bir siyasi ideolojisinden dolayı, siyasi fikirlerinden dolayı sıkıntıya maruz kalan bir insan varsa onun yanında olmaya çalışırım. O gün de orada oldum. Orada olmam gerektiğine inandığım için orada oldum ve bence çok iyi oldu. İnsanlar toplandılar. Yaşam oldular biraz.
E, ve seslerini ilettiler. E, bazen Avrupa'daki yapı şöyle, yani insanlar zannediyor ki Avrupa bütün dünyayı gören, gözeten ve hani ellerinde bir programla yöneten şeyler, öyle değil yani. Yani kaç tane Kürt ölmüş Türkiye'de bugün mesela, kaç tane Kürt umurunda değil adamların yani. Çok birinci derece gündemleri, kaç cemaat mensubu, kaç bebek tutuklandı, kaç ihtiyar hastanede ölüyor, kaç tane insan e, sağlıksız ortamlarda, hukuksuz ortamlarda yaşamaya bırakın. Bunu onların, bu halkın problemi deyip bırakıyorlar yani onlar. Onlara biraz da böyle bu, bu, bunu hissettirmek, onların elindeki gücü hissettirmek ve onların elindeki gücü demokrasi adına, insanlık adına kullanmalarına e, zorlamak için e, oradaydık. Umarım e, bir şey olur, e, o bir hani bir neticeye götürür ama biz e, bir netice olsun diye değil, orada olmamız gerektiği için orada olduk ve o gün çok e, e, görevimizi yapmış olmanın huzuruyla döndük. Ha, bitti mi? Bitmedi. Bugün yeniden problemler var. Yeniden devam edeceğiz. Yani bir daha problem. Yani bizim işimiz bu artık. Bundan sonra mücadele edeceğiz. Cemaatin herhangi bir hukuki problemi kalmaz ama biz mücadeleye devam ederiz. Kimin için? Başka insanlar için. Türkiye'deki bütün problemler çözülür. O zaman Afrika'dakiler için veya diğerleri için ve böyle varsa öyle bir problem herhangi bir yerde onlar için uğraşacağız yani.
Teşekkür ederiz Fehmi abi. Ee, ben e, çok fazla uzatmak da istemiyorum. Sizi de yormak istemiyorum. Yorgun olduğunuzu biliyorum. Ee, bir son sözleriniz var mı abi? Yoksa bitirelim. Siz bilirsiniz.
Ben sizlere çok teşekkür ediyorum. Buradan bütün arkadaşlara hani kendi ve duygu düşüncelerinizle olun, öyle kalın, kendinizi ifade etmekten çekinmeyin demek istiyorum ve bir insan olarak öncelikle bir başka insanın haklarına, yani kendiniz için ne istiyorsanız kardeşiniz için de onu istemeniz gerektiği noktasına çıkmanızı, çıkmasını tavsiye ediyorum insanların yani. Mutlak surette nerede bir problem, nerede bir musibet, nerede bir sıkıntı yaşayan insan varsa onlara elden ne gelirse, elden ne gelirse tamamını çözmeye muktedir olamayız, değiliz yani. Ama mutlaka yapabileceğimiz bir şey vardır. Ya bir sosyal medyada bir paylaşımdır, ya bir telefon açıp hal hatır sormadır, ya bir işte efendim söyleyeyim e, burada e, hiç bizi tanımayan insanlara, yabancı insanlara, işte İsviçreli, ben İsviçreliyim, onlara bunu anlatmadır. E, ne olursa olsun yani bir şeyler yapmak gayreti içinde olmak inşallah e, hepimize, e, bütün yapan arkadaşlara yeni bir enerji kaynağı olacaktır. E, bu noktada söylemek isterim yani arkadaşlara. E, inşallah sizlere teşekkür ediyorum. Tekrar hayırlı uğurlu olsun programınız. Tekrar beni davet ettiğinizden dolayı teşekkür ediyorum.
Var olun abi. Çok çok teşekkür ediyoruz. Sevgili dostlar, Peyu Peyam'ın sonuna geldik. Ee, programımızı Yeni Yorum platformunu takip etmenizi istiyoruz. Rica ediyoruz. <laughs> Takip edin, beğenin ve paylaşın. Sevgilerle kalın. Allah'a emanet olun. Selametle diyoruz arkadaşlar.